Merhaba, bu kısa ve öz video ile Ramazan ayında oruç tutanlar için gün boyu tok durmanın ipuçlarını paylaşıyoruz. Ramazan ayında sağlıklı ve dengeli bir beslenme için bu önerileri kaçırmayın. İşte size bir öneri. Yumurta. Sahurda bir adet haşlanmış veya omlet şeklinde yapılmış yumurta tüketebilirsiniz. Yumurta, yüksek protein içeriğiyle tokluk hissini uzun süre korumanıza yardımcı olur. Tam tahıllı ekmek. Sahurda tam tahıllı ekmek tercih ederek lif içeriğini artırabilirsiniz. Bu da midenizin daha uzun süre dolu hissetmesine yardımcı olur. Yoğurt. Protein ve kalsiyum açısından zengin olan yoğurt, sahurda tercih edebileceğiniz bir diğer besindir. İçine tarçın veya ceviz ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Sebzeler. Sahurda sebzeleri ihmal etmeyin. Özellikle yeşil yapraklı sebzeler, lif ve vitamin açısından zengin olup tokluk hissini artırır. Örneğin ıspanak, marul veya roka gibi sebzeleri salata şeklinde tüketebilirsiniz.